Uykunun sırrına hoş geldiniz. Her gece başımızı yastığa koyduğumuzda farkında olmadan çok önemli bir yolculuğa çıkarız. Vücudumuz dinleniyor gibi görünse de beynimiz adeta gece mesaisine başlar. Peki ama neden uyuruz? Ve beynimiz bu sırada ne yapar? Bugün hepimizin hayatının üçte birini kaplayan ama hala tam olarak çözülememiş o gizemli dünyaya, yani uykunun nörobiyolojisine dalacağız. Aslında uyku nedir ve neden önemlidir? Biliyor musunuz? Uyku sadece dinlenmek değildir. Beynimiz uyku sırasında gün içinde öğrendiklerimizi işler, duygularımızı dengeler ve vücudumuzdaki sistemleri onarır. Aynı zamanda bağışıklık sistemimiz güçlenir. Hafızamız tazelenir. Bunu şöyle düşünün. Uyku beynimizin kendini yeniden başlatma tuşudur. Bir bilgisayar gibi gün içinde biriken verileri düzenler, gereksiz olanları siler, önemli olanları dosyalara kaydeder. Uyku aslında düz bir çizgi değildir. İnişli çıkışlı bir yolculuktur. İki temel evreden oluşur. Derin uyku, non-R E M ve rüya uykusu, R E M. Derin uyku yani non-R E M evresi, vücudun kendini tam anlamıyla onardığı, adeta şarj olduğu dönemdir. Bu evrede kalp atışı, nefes alma ve beyin dalgaları yavaşlar, kaslar gevşer ve büyüme hormonları salgılanarak hücreler onarılır. Hafızamızdaki bilgiler bu dönemde kalıcı hale getirilir. Dış dünyaya karşı en az tepkili olduğumuz bu evrede uyanmak oldukça zordur. Bu yüzden sabah dinç uyanmak istiyorsak derin uyku vazgeçilmezdir. R E M uykusu ise rüyaların en yoğun yaşandığı evredir. Beyin neredeyse uyanıkmış gibi çalışırken vücut hareketsiz kalır. Bu da rüyalarımızı gerçek hayatta yaşamamızı engeller. Bu evre, duygusal anıların işlendiği, yaratıcılığın beslendiği ve problem çözme becerilerinin geliştiği bir zihinsel atölye gibidir. Bu iki evre gece boyunca yaklaşık doksan dakikalık dört ila altı kez döngüler halinde tekrar eder. Gece ilerledikçe R E M süresi uzar ve sabaha doğru rüyalar daha canlı hale gelir. Peki size karabasanın tam da bu R E M uykusu sırasında yaşandığını söylesem ne düşünürsünüz? Uyandığınızda zihniniz uyanıktır ama vücudunuz hareketsiz kalır. Bunun sebebi R E M uykusunda kaslarımızın doğal olarak geçici felç halinde olmasıdır. Siz uyanmaya başladığınızda bu felç hali bir süre daha devam eder. Gözlerinizi açtığınızda hareket edemediğinizi fark eder. Hatta çoğu zaman sanki bir şey üzerinize çökmüş gibi hissedersiniz. Çevrenizde garip, ürkütücü şeyler gördüğünüzü sanabilirsiniz. Ama aslında tüm bunlar beynin rüyadan uyanıklığa geçiş sırasında yaşadığı bir geçici uyumsuzluktur. Yani karabasan, uykunun ve uyanıklığın sınırında yaşanan kısa ama ürpertici bir felç anıdır.
Bu uyku felci genellikle zararsızdır ve stres, düzensiz uyku gibi etkenlerle tetiklenir. Endişe etmeyin, birkaç basit uyku alışkanlığıyla bu durumun üstesinden rahatlıkla gelebilirsiniz. Bedenimizin ne zaman uyuyup ne zaman uyanacağına karar veren gizli bir komuta merkezi var. Beynimizin tam da ortasında bulunan küçücük bir yapı hipotalamus. Bu küçük ama etkili bölge adeta bir saat ustası gibi çalışarak vücudumuzun biyolojik saatini yani sirkadiyen ritmini düzenler. Peki bu saat nasıl çalışır? Cevap ışıkta saklı. Gözlerimiz aracılığıyla gelen ışık sinyalleri hipotalamusa iletilir. Gündüz ışık beynimize uyanma vakti sinyali gönderir. Gece ise karanlıkla birlikte beynimiz melatonin adlı hormonu salgılamaya başlar. Bu hormon bedenimize artık uyuma zamanı geldi mesajı verir. Ama sadece melatonin değil. Adenozin adında başka bir molekül daha uykumuzu etkiler. Bu molekül gün boyunca beyinde birikir. Ne kadar uzun süre uyanık kalırsak o kadar çok adenozin birikir ve biz de o kadar uykulu hissederiz. Bu yüzden sabahları enerjik, akşamları ise bitkin oluruz. Kafein işte bu molekülü geçici olarak bloke eder. Adenozinin etkisini bastırarak bizi daha uzun süre uyanık tutar. Bu nedenle kahve içtiğimizde bir süre kendimizi zinde hissederiz. Uykusuz kalmanın veya fazla uyumanın beyne etkileri nelerdir? Uyku, beynin ve vücudun sağlıklı işleyişi için hayati bir ihtiyaçtır. Ancak uykusuz kalmak ya da gereğinden fazla uyumak bu dengeyi bozabilir ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Uykusuzluk durumunda beynin karar alma ve odaklanma yetisi zayıflar. Hafıza bozulur, öğrenme kapasitesi düşer. Ruh hali değişir, stres ve anksiyete seviyesi artar. Uzun vadede bağışıklık sistemi zayıflayabilir ve çeşitli kronik hastalıkların riski artar. Aşırı uyuma durumunda ise beyin sisli ve yorgun hissedebilir, gün içinde motivasyon azalabilir. Depresyon ve anksiyete gibi zihinsel sorunlar tetiklenebilir. Sosyal yaşam ve üretkenlik olumsuz etkilenebilir. Sonuç olarak uyku yalnızca bir dinlenme süreci değil, zihinsel ve fiziksel iyileşme için hayati bir ihtiyaçtır. Ne çok azı ne de fazlası. Denge, sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Yeterli ve kaliteli uyku, düşünme yetimizi, ruh halimizi ve yaşam kalitemizi doğrudan etkiler. Uykudayken farkında olmasak da beynimizde hummalı bir temizlik, onarım ve organizasyon süreci işler. Her gece bu görünmez dünya sayesinde beynimiz adeta yeniden inşa edilir. Eğer bugün daha net düşünebiliyor, kendinizi daha mutlu hissediyorsanız, büyük ihtimalle dün gece iyi uyudunuz. Peki ya siz? En son ne zaman gerçekten dinlenmiş bir şekilde uyandınız? Yoruma yazın. Uykuyla aranız nasıl? Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi uykular.